Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınıza geldik.
Evet.
Evet. Niloş'cum bugün bize ne açacaksın?
Tata.
Oo, Barbie Color değil mi? Yaşasın. Chelsea mi acaba bu? İçinden Chelsea mi çıkacak?
Hı hı.
Deniz kızı Chelsea galiba.
Hı hı.
Yaşasın. Arkadaşlar bu arada kanalımıza lütfen abone olun, yorum yapın, videolarımızı beğenin, olur mu? Açalım mı Nilcim?
Evet.
<laughs> Oo, ne kadar güçlü bir evetti. Hemen açalım.
Çünkü ilaçlarımı içtim babaanne.
Evet, biz biraz hasta olduk. İlaçlarımızı içtik. Devamını sen açmak ister misin?
Hı hı.
Ama şimdi iyiyiz.
Çok sertmiş. Oo.
Oo, harika.
Bir tanesini açtım.
Ne kadar da güçlü açıyorsun hanımefendi. Evet. Evet, harika. Süper. Yaşasın. Kapağını açabilecek misin? Açarsın da biraz zor. Ondan dolayı.
Ben papaklarını çıkartayım.
Ben şöyle döndüreyim. Al sen çıkart bakalım kapağı. Döndür. Hı. Evet. İşte.
Paketini ben çıkartayım.
Tabii ki de sen çıkartacaksın.
Oy.
Oo, galiba bebeği. Dur en son açalım bebeği.
Hı?
En son açalım bebeği. Ya da tamam önce açalım.
Ama önce bebeği açayım.
Nasıl istersen.
Aa, bir tane daha paket. Ah. Bir tane daha.
Kataloğu. Bunu ben açabilirim.
Hayır hayır.
Ha, sen mi açacaksın kataloğu da? Peki pardon.
O hediye değil.
Katalog içinde hangi bebekler var onu gösteriyor.
Bu kalmış.
Evet.
Şimdi açalım.
Aç bakalım arkadaşlara. Bakalım hangi katalogda bu seride hangi bebekler varmış katalogda. Bir inceleyelim. Wow, baktın mı hangi bebekler?
Bak şimdi bize kim çıkacak?
Ha, hangisi çıkacak bize göster.
Bu çıkacak.
Şöyle göster. Hangisini istersin?
Bu.
Ha, gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar Nil bunu istiyormuş. Ben de şu sağdakini istiyorum. Şunu.
Hayır, bize bu çıkacak.
Tamam. Nil bunun çıkacağını söylüyor bize.
O çıkacak. Ama masal.
Şunun. Ben de bunun çıkmasını istiyorum.
Ah, bunlar kendisi açılabiliyorlarmış.
Oo, evet yaşasın, sen aç o zaman bunları. Nil açmaya başladı bile. Dayanamadı.
Ah, tarak.
Oo, tarak çıktı, mor bir tarak.
Oo, açıyor benim kızım yemeklerini yemiş, güçlenmiş. Arkadaşlar siz de yemeklerinizi yiyin, tamam mı? Güçlü olursunuz.
Aa, ne kadar güzel bir kolye.
Oo, toka. Toka galiba. Şöyle bandana gibi.
Hı hı.
Evet. Diğerlerini de aç anneciğim.
Bunu sen kaçamayacağım.
Açabilirsin bence.
Ah!
Bu taraftan aç.
Ne?
Bak buradan çek, açılır. Şuradan. Şurada, evet aynen. Ver ben açayım istersen.
Evet, bu çok büyük.
Evet, al bakalım. İçindekini çıkart. Şu çıkanları şöyle ayıralım kenara.
Aa, pamuk.
Oo, bakayım.
Ta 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 ta.
Deniz yıldızı şeklinde bir sünger. Bunu sanırım süngerle silince kızın üstündeki renkler değişecek galiba Nil.
Hayır. Buna bakalım.
Tamam.
Ay.
Onu da mı açayım?
Bunu ben açacağım.
Ah, buyur anneciğim. Harika. Aa, o ne ya?
Ne?
Kıyafetinin üstü mü?
Bu nereden açılıyor? Bu da
Bunu da açayım.
korkuttun.
Neden?
Çıkarırken korkuttun. Hangi saç gelecek?
Bakalım.
Ta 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 ta.
Tatam, bakalım onu suya sokalım. Hangi bebekmiş göreceğiz, değil mi?
Tamam.
Su getireyim ben şimdi. Ilık su getireceğim arkadaşlar. Bu arada bunu anlatayım bilmeyenler için. Şuraya kadar su işareti var zaten olduğu yerde. Buraya kadar su dolduruyorsunuz. Daha sonra da Barbie içine batırıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz, çözülecek. Şimdi birlikte yapacağız. Hemen geliyoruz suyumuzu doldurup.
Bak.
Evet, suyumuzu getirdik. Saçlarını sokma.
Hı?
Evet, çözülmeye başladı mı su?
No.
Suyun içinde Barbie. Aha işte çözülüyor bak anneciğim. Bak rengi değişiyor arkadaşlar, bakın.
Soğuk getirdin mi?
Getireceğim birazdan. Bakın mavi bir renk oldu içinde. Şöyle iyice batır anneciğim ki hepsi çözülsün.
Oldu mu?
Oo.
Aa, olmuş bile bak anne.
Bakayım tam her yerine gitti mi? Olmuş gibi. Şöyle iyice batıralım. Heh, hepsi gitsin.
Anne olmuş diyorum ama.
Pardon, özür dilerim. Ellerinde kalmış bak biraz. Onları yapmaya çalıştım. Bu galiba benim istediğim bebek.
Hayır, bu galiba benim istediğim bebek.
Bir suya kurulayım bebeğini.
Şimdi pamuğu sokacağız.
Pamuğu öyle değil. Soğuk suyun içine sokacaksın. Soğuk suda renk değiştiriyor ya bu. Şimdi arkadaşlar bu sıcak suda rengini çözdürdük bebeğimizi. Nil bunu giydirsin. Bu arada deniz kızı çıktı bize. Deniz kızı serisi bu. Ben şimdi soğuk su getiriyorum hemen. Tamam mı? Nil de giydire dursun.
Evet, soğuk suyumuzu getirdik. Şimdi Niloş, süngeri biraz sık anneciğim. Çok sulu. Burada <laughs> bunun içinde sıkman gerekiyordu. Neyse.
Hı?
Değişmedi mi?
Hı hı.
Kıyafetini yapacaksın tatlım. Hı. Yap bakalım kıyafetini.
Hı hı.
Allah Allah. Ver bakalım bir.
Ben.
Sen dene. Hı. Ben tutayım. Hı. Evet, şimdi yap bakalım. Yüzü değil, kıyafetinin değişmesi lazım.
Olmuyor.
Allah Allah. Neden olmuyor ki?
Sen yap. Ben tutayım.
Acaba soğuk mu gelmedi ki su? Buz mu atsaydık içine biraz?
Bakayım. Buradan gelmemiş. Bilmiyor.
Yok, hiç değişmiyor gerçekten mi?
Neden?
Bilmiyorum. Buz getireyim mi içine biraz atalım?
Hı hı.
Tamam.
Sarmış.
Hemen getireyim. Evet, buz attık arkadaşlar içine.
Buymuş.
Şimdi Niloş tekrar deneyecek. Yalnız elin üşümesin Nil'cim. Gene mi çıkmadı?
Hı hı.
Batır o zaman içine anneciğim bebeği. Bebeği batır.
Hayır. Bunu sıkmamışız. Yokmuş.
Buz attık ama bilmiyoruz. Çıkmadı gene. Ama normalde çıkıyor. Renk desen değiştiriyor olması lazımmış.
E?
İçine daldıralım. Bir de böyle deneyelim. Allah Allah. Bizim bebeğimiz de çıkacak. Kalp çıkıyor. Dur. Biraz içinde kalması lazım galiba. Aa, çıkıyor. Yıldızlar varmış bu arada. Anneciğim üstünde. Bunun bandanasını da takalım.
Hayır, hayır, hayır.
Peki takmayacakmışız arkadaşlar siz. Bak.
Bunun üstünü çıkarmadık.
Heh. Bak. Şu an.
Üstü ıslak anne.
Bakın arkadaşlar.
Annem ıslak.
Pardon, hemen üstünü çıkartalım, pardon.
Ama.
Bir gösterir misin yıldızları, kızında çıkan yıldızları? Gördün mü yıldızları sen bu arada ağlarken?
He?
Saçları da renk mi değiştiriyor? Evet, üstü de değiştiriyormuş Nil suda.
Anne dur dur.
Burası da değiştiriyor, gösteriyor.
Hayır, sadece orası.
Peki, Nil kendi kendine oyalanıyor işte arkadaşlar. Bu arada benim istediğim çıktı gerçekten. Bu bebek çıktı bize. Baksanıza. Çok şirin. Bir şey diyeceğim. Bu galiba kızın şu altı mı? Balığın altına mı takılıyor?
Hayır, hayır.
Peki. Evet. Arkadaşlara göster, kapatalım videoyu anneciğim.
Hı.
Peki. Kendi kendine oynayacakmış. Nil bugün pek şey değil. Oyun yanlısı değil. Evet. Peki. Arkadaşlar bir bay bay yap o zaman. <laughs> Tamam arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bugünlük böyle oldu. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani bu bebekte suya batırınca, soğuk suya batırınca bizimkinde yıldızlar çıktı. Sıcak suya batırınca da kayboluyor. Diğer bebeklerin hepsinde de aynı özellikler var tabii ki de. Bakın kimisinde kalp çıkıyor, bizimkinde yıldız çıktı. Bir daha batır istersen anneciğim suya, yıldızlar çıksın. Hı? Yıldızlar silinmiş. Batır. İyice biraz dursun içinde.
Ben de orada sıra
Saçlarını tara, yıka. Hı hı. Evet, bakalım olmuş mu?
olmamıştır.
Bakın arkadaşlar, böyle çıkıyor işte yıldızları.
Olmuş mu bir bakayım.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Aa, üstüne çıkmamış.
Kendinize iyi bakın.
Biraz daha kalması gerekiyor.